Herkese merhaba, ben Ayşenur Yanık, Farmasi kategori yöneticisiyim. Bugün sizlere makyaj başlangıç setimizi anlatacağım. Birbirinden güzel makyaj ürünlerinin yer aldığı bu harika sete çok uygun fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Ayrıca bu seti satışa dönüştürüp çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Hadi gelin bu güzel setin içinde neler var bir göz atalım. Makyaj başlangıç setinin yenilenen tasarımına ve kutusuna bayılacaksınız. Kutuyu açtığınızda dop dolu bir içerik sizi bekliyor. İlk ürünümüz Farmasi B B Krem. Bu B B krem hafif ama kapatıcı formülü sayesinde cilt kusurlarınızı en doğal şekilde gizler. S P F on beş ile de cildinizi güneşin zararlı etkilerine karşı korumaya yardımcı olur. Diğer ürünümüz Sensi Vibes makyaj temizleme mendili. Ciltteki kir ve makyaj kalıntılarını cildi tahriş etmeden nazikçe temizler. Harika bir allık ile devam edelim. Her cilt tonuna ve makyaja uygun olan bu allık ile cildinizde doğal ve canlı bir görünüm yaratın. Diğer ürünümüz Farmasi Makeup'ın en gözde ürünlerinden biri olan Mat Liquid Ruj. Dudakları kurutmayan mat dokusu ile sekiz saate kadar kalıcı. Ayrıca suya dayanıklı formülü ile transfer olmaz, maske ile kullanıma da uygundur. Farmasi'nin çok sevilen efsanevi maskarası Zen ile devam edelim. Taraklı plastik fırçasıyla kirpiklerinizi belirgin bir şekilde uzatır ve hacim verir. Göz kalemi bir makyajın olmazsa olmazı. Yumuşak dokusu ve kalıcı formülüyle göz makyajınıza yoğun ve belirgin renkler kazandıran Express göz kalemi ile sıra dışı çizgiler yaratın. Dörtlü saşetlerimiz ile Farmasi Makeup ürünlerini hem kendiniz deneyebilir hem de çevrenizdekilere denettirebilirsiniz. Satışınıza katkıda bulunacak bu saşetlere bayılacaksınız. Bir diğer ürünümüz Nude Oje. Yumuşak fırçası sayesinde tırnaklarınızda kolay bir uygulama sağlar. Ayrıca bu harika renkler uzun süre kalıcıdır. Farmasi'nin hoş kokulu parfümlerinin deneme boyları da bu setin içinde. Setin içinden bir adet yeni girişimcilerimize özel broşür seti çıkıyor. Bu broşürler sayesinde Farmasi'nin kazandıran dünyasına sağlam bir adım atmış olacaksınız. Başlangıç setimizin yenilenen ambalajı bir anda sevdiklerinize harika hediyeler sunabileceğiniz bir kutuya dönüşüyor. Tutma yeri sayesinde de taşıması oldukça kolay. Farmasi başlangıç setleri çok avantajlı fiyatları ile sizleri bekliyor.